Scroll nokta com nokta tr'ye hoş geldiniz. Ben Kaan. Bugün sizlere dosyalarımızın kalıcı olarak nasıl silinebileceğini anlatacağım. Bilindiği gibi birçok telefonda kaybolmayla, çalınmayla ya da ikinci el satışla dosyalar geri getirilip insanlar için kullanılabiliyor. Yani bu kullanılma şu şekilde şantaj. Yani para isteyebiliyorlar, tehdit edebiliyorlar. Bu şekilde biz bunların önüne nasıl geçebiliriz? Bundan bahsedeceğim. Aynı sistem bilgisayarlarımız için de geçerli. Bu sistem şu mantıkla çalışıyor. Örneğin bir yazı yazdınız, üstüne bir yazı daha yazdınız. Aynı yazının üstüne bir yazı daha yazdınız. Bilindiği gibi alttaki yazı sürekli karalanacaktır. Bu da aynı mantık. Diyelim siz bir fotoğraf çektiniz. Bu fotoğrafın üstüne başka bir fotoğraf yazıldı. Başka bir dosya yazıldı. Sürekli yazma ve silme işlemlerinden sonra artık okunamaz hale geliyor. Bu sayede geri döndürülemiyor. Ben de bundan bahsedeceğim. Telefon üzerinde bunu göstereceğim. Kullanacağımız program iShredder üç diye bir program. Bunun Pro ve Free versiyonları var. İkisinden de bahsedeceğim. Aralarında bir fark var. Önce Free olanı açalım. Arayüzümüz geldi. Start diyoruz. Gördüğünüz gibi fazla bir seçenek yok. Bu free versiyonda sadece boş alanı siliyor. Yani şu şekilde siz dosyaları sildiniz telefonunuzdan. Boş bir alan var. Diyelim on gigabayt boş alanınız var. Aslında o alanda o fotoğraflar ya da videolar, S M S'ler kalıyor. Geri döndürmek isteyen bir kişi bunları kolaylıkla geri döndürülebilir. Çünkü üstüne fazla bir veri yazılmadı. Biz bu boş alanı defalarca yazıp silerek temizleyeceğiz. Sistem şu şekilde çalışıyor. Birçok yöntem var. Bu yöntemlerden birisini seçiyorsunuz. Tabii bu free versiyon olduğu için en fazla üç kere yazıp silmeyi destekliyor. Bu üç kere yazıp silmek de çok güvenli olmuyor. Şöyle diyeyim, yüzde seksen güven sağlıyor. Pro versiyonuna geçince daha detaylarını anlatacağım. Buradan istediğinizi seçiyorsunuz. Ancak yöntem arttıkça telefonun işlem gücüne ve bellek okuma hızına göre sürede artacak. Yani bu süreden şunu kastediyorum. Diyelim otuz iki gigabayt bir telefonda yapacaksınız. Yani bir saat falan değil, yani üç dört saati geçebilecek süreler. O yüzden telefonu kullanmadığınız zamanlarda yapmanız sizin için iyi olur. Buradan çalıştırıyoruz. Çalıştırdığımız zaman gördüğünüz gibi işlem ilerliyor. Buradan ben şimdi durduruyorum bunu. Bir de Pro sürüme bakalım. Pro sürüme giriyoruz. Yine başlatıyoruz. Burada seçenekler geldi gördüğünüz gibi. Buradan yöntemlerimiz de arttı. elliye kadar var. Ancak elliyi seçtiğimiz zaman belki de günler sürebilir bunu yapması. Bunu çok çok güvenlik için düşünüyorsanız yapabilirsiniz. Herkes için uygun değil. Buradan boş alanı seçebiliyorsunuz. Fotoğrafları seçebiliyorsunuz. Size uyarılarını gösteriyor. Tüm her şeyi sileceğini anlatıyor. Dosyalarımıza, isterseniz S D kart desteğiniz varsa S D kartınıza da aynı işlemi yapabiliyorsunuz. Yönteminizi seçiyorsunuz. Şimdilik biz boş alanı seçelim yine.
Random diyelim. Bir kere yapsın. Başlat diyoruz. Yine aynı şekilde işlem başlıyor. Aynı mantığı anlattığım gibi yazıyor, siliyor, yazıyor, siliyor. Program çalıştığı zaman size şöyle bir uyarı verir. Belleğiniz doldu der. Bu normal. Hiçbir şekilde korkmayın. Çünkü belleğinizi dolduruyor ve siliyor. Dolduruyor, siliyor. Bu şekilde çalıştığı için bellek dolu uyarısı alabilirsiniz. Sizin bir şey yapmanıza gerek yok. Tekrar belleği silecektir. Bu şekilde dosyalarınızı geri döndürülemeyecek şekilde kurtarmış oluyorsunuz. Şu şekilde size bir faydası olur. Telefonu ikinci el satacaksınızdır. S D kartınızı söktünüz ama telefonun belleğinde dosyalarınız kaldı. Bunları geri döndürebilirler. Bu şekilde silersiniz. Sonra siz denersiniz. Geri dönüyor mu, dönmüyor mu? Dönmüyorsa rahat bir şekilde satabilirsiniz. Bu şekilde hem gizliliğinizi korumuş olursunuz hem de içiniz rahat etmiş olur. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınızı, şikayetlerinizi aşağıya yazabilirsiniz. Ben bunları cevaplamaya çalışacağım. Sağlıcakla kalın.